Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan mübarek bir gecede razı olmuş olduğu ilim halkasında, ilim meclisinde bizleri toplanmayı nasip eyledi. Allahu Teala bu mübarek gece vesilesiyle Rabbim bizleri ve cümle ölmüşlerimizi affı mağfiret eylesin. Rahmetine ilhak eylesin. Ramazan-ı Şerif'i uğurladık ve Şevval ayının içindeyiz. Biliyorsunuz faziletli olan altı günlük bir oruç var. Bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ayrı ayrı da tutulabiliyor. İnşallah bu orucu Şevval ayı çıkmadan altı günü tamamlayalım, tamamlamaya çalışalım inşallah. Oruç borcu olan kardeşlerimiz ilk önce Şevval'in altı gün orucunu tutsunlar nafile olarak. Ondan sonra da kalan diğer aylarda bir dahaki Ramazan'a kadar kaza olan, o senenin kaza olan oruçlarını da tutmuş olsunlar. Evet, Ramazan sohbetlerimizde bu kitabımızı bitirmemiştik ve bu kitabı bitireceğimize dair öyle konuşmuştuk. İnşallah bu kitabı tamamlayalım. Yarısına geldik, yarısı kaldı. İnşallah bitirmiş olalım. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh rivayet olunduğuna göre rüyasında Allahu Teala Hazretlerini gördü. Ve ona dedi ki, ey Rabbim, sana en çok yakınlaştıracak olan amel nedir? Bana haber verir misin?
Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bir kelami ya Ahmet, benim kelamımdır. Yani kulun bana en yakınlaşacağı şey benim kelamımdır. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim. <clears throat> Burada Kur'an-ı Kerim kişi, okuyan kişi ister anlasın ister anlamasın eftaldir, faziletli bir ameldir Kur'an-ı Kerim'i okumak. E tabii ki anlayarak okumak onun ayrı bir e, fazileti var, ayrı bir sevabı, daha yüksek tabii ki ama e, beslenmek bakımından, efendim e, kişinin maneviyatlı olması bakımından e, Kur'an'ı anlaması şart değildir. Yani Kur'an-ı Kerim insanı yine kıraatıyla, manasını bilmese bile sadece kıraatı bile onun maneviyatı insanı var, besler. Şimdi düşünün ki ama olan bir kişi, öyle değil mi? Ama gözleri görmüyor. Peki güneşin sıcaklığını hisseder mi? Hisseder. Hisseder. Güneşin aydınlığını hisseder. Görmese de hisseder. İşte Kur'an-ı Kerim'i manasını bilmeden okumak bunun gibidir. Fayda hasıl olmuş olur. Resulullah Aleyhisselam Kur'an ile alakalı hadis-i şerifinde buyuruyor ki, kim Saidler gibi yaşamak isterse, bakın çok önemli bir hadis gerçekten, Saidler gibi yaşamak isteyen, şehitler gibi ölmek isteyen, kıyamet gününde kurtuluş, necat bulmak isteyen ve sıcak kıyamet gününde gölgelikte gölgelenmek, arş-ı alanın gölgesinde gölgelenmek isteyen, hatadan doğruya, dalaletten hidayete gitmek isteyen, öyleyse fedavemu kıraatel Kur'an, Kur'an'ı okumaya devam edin buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim okumaya devam edin. Çünkü o Kur'an Rahman olan Allah'ın kelamıdır. Çok kuvvetli bir kaledir. Şeytandan muhafaza eden bir kaledir ve kıyamet gününde de insanın amel terazisini en çok dolduracak olan ameldir. Kur'an kıraatı. Bakın Resulullah verachanun alel mizan diyor. Mizanda en ağır gelecek olan ibadet, amel Kur'an kıraatidir diyor. Onun için Kur'an'ın Kur'an'a ayrı bir önem verelim, ayrı bir değer verelim. Kur'an'a ayrı bir değer verelim. Evet. Bakın Allahu Azimüşşan hadisi kutsi'de men şagalahul Kur'an, Kur'an'la kim meşgul olursa ve beni hatırlarsa benden istediği şeyin en eftalini istemiş olur. Kur'an-ı Kerim'le istediği şeyin en eftalini istemiş olur. Çok kıymetli, çok değerli bir e, şeydir. Efendim ameldir Kur'an kıraati. Hatta ve hatta kişi Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra Allahu Teala Hazretlerine münacaat etsin. Kur'an kıraatini vesile eylesin. Çünkü salih ameldir. Allah'ım okuduğum Kur'an'ın hürmetine şu şu isteklerimi benim gider. Bana şöyle şöyle ihsan, ikram buyur diye istesin. Evet. Yani Kur'an kıraatiyle meşgul olan bir kişi zikir yapmış oluyor, dua etmiş oluyor ve e, isteyen kimselerin en güzeli Kur'an okuyarak isteyendir. Oradaki manaya göre, oradaki işte efendim orada dualar var, sığınmalar var. En güzel Kur'an sözüyle istemek, en eftal dua. Mesela ayette geçiyor. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ey Allah'ım ee, Rabbena, ey Allah'ım, kalplerimizi hidayete erdirdikten sonra kaydırma. Bize katından bir rahmet lütuf buyur. Ayağımızı sabit kıl. Ya milledü inneke entel vehhab, muhakkak ki sen hibe edensin. Vahhab, hibe eden demek. Neyimiz vardı ki? Hiçbir şeyimiz yoktu. Bu dünyaya gelirken bir kundağa sarılı olarak geldik. Sonra Allah bize ihsan buyurdu, ikram buyurdu. Mal, mülk, efendime söyleyeyim, sağlık, nimet, efendim imkan, zaman. Ya Allah bize verdi, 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 verdi. Ama giderken insan ne yapacak? Alacağı şeyler sınırlı, kısıtlı. Ne alacak insan? İnsan giderken yanına sadece ve sadece ahireti için biriktirdiklerini alıyor. Ahiret için ne biriktirdiyse onu alıp gidiyor. Ne biriktirdi? Hayır, hasenat, salih amel, namaz, oruç, sadaka, efendime söyleyeyim, zekat, envai çeşit hayır, hasenat onları alıyor. Ya da tam tersini de alabilir. Günah, efendim yalan, haram, öyle değil mi? Allah'ın razı olmadığı şeyleri de alıp götürebilir. Orada dinar ve dirhem geçmiyor. Orada dinar ve dirhem geçmiyor. İnsanın yapmış olduğu hayır ve hasenatlar kendisine yoldaş oluyor, arkadaş oluyor. Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh, evet, buyurdular ki, kim Kur'an'ı namazda ayakta okursa yüz sevap.
Kim namazda oturarak okursa her harfine elli sevap. Kim namazın dışında abdestli okursa yirmi beş sevap. Kim de namazın dışında abdestsiz okursa on sevap vardır. on sevap var. En faziletli namazdayken okumak. Her harfine yüz sevap veriyor Allahu Teala. Ve fi bikülli harfin miyetu hasene diyor bakın. Her şeyine efendim harfine yüz sevap veriyor Allah ayakta okuyunca. Çok büyük bir kazanç bu. Evet. Kur'an-ı Kerim'i yüklenen, Kur'an'ı yüklenen e, hamilden kasıt sadece hafız değildir. Kıraatını yüklenen değildir. Şimdi biz genel itibarla bu şekilde algılıyoruz. E, bir de şöyle bir durum vardır ki genel itibarla Kur'an-ı Kerim'i hıfz etmeye teşvik var ve insanlar buna daha böyle bir önem veriyorlar. Kur'an'ı hıfz etmeye, teşviğe daha da böyle şey yapıyorlar. Ama ne yazık ki Kur'an'ı anlamaya yönelik olan Arabi ilimler, sarf, nahiv, tefsir, fıkıh, hadis ilimleri Kur'an ezberi, hıfzı kadar rağbet görmüyor. Halbuki faziletli olan Kur'an'ı manasıyla beraber bilmektir. Hafızlık yaparken, hıfz ederken tamam hafızlığını yapsın ama onun manasını da öğrenmeli ki faydalı olsun. Öyle değil mi? Şimdi düşünün ki bir kitap yanınıza aldınız, taşıdınız, taşıyorsunuz ama okumayı bilmiyorsunuz. O kitabı okumayı bilmiyorsunuz. O kitap sadece yanınızda durmak sebebiyle bir bereket hasıl olur elbette ki. Ancak okumayı bilmiyorsunuz, ondaki hakikatleri, gerçekleri söylemekten ve anlamaktan aciz olur kişi. Onun için hafızlıkla beraber Arapçaya da heves edelim ve Arapçaya daha da önem verelim, daha da kıymet verelim. Evet. Kur'an'ı yüklenen denildiği zaman anlayarak, okuyarak anlayan, güzel bir şekilde manasını bilen ve onu ezberleyen. Evet.
Kur'an'ı yüklenen kişi İslam'ı yüklenen kimsedir. Kim İslam'ı yüklenene ikram ederse, alime, hafıza ikram ederse Allahu Teala da ona ikram eder. Kim ona ihanet ederse Allah ona ne'uzu billah lanet eder. Lanet eder. İşte nedir? İhanet etmek nedir? İhanet nasıl olur? Onu yalnız bırakmak, Kur'an'ın hizmetine koşmamak, Kur'an efendim okunan, konuşulan ilim meclislerini terk etmek. İşte bunlar nedir? Allah muhafaza, Kur'an'a ihanet etmektir. Bu halden Rabbimize sığınırız. Evet. <clears throat> Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'dan şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı yüklenen kimse Allahu Teala'nın dostudur. Kim Allah'ın dostuna düşmanlık ederse Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu ona düşmanlığını ilan eder. Ona düşman olan, alime, hafıza düşman olan kişiye Allah düşman olur. Kim de onu dost edinir, yardımcı olursa Allah onu dost edinmiş olur. Allah onu dost edinmiş olur. Onun için bakın Resulullah ne buyuruyor? Ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya dinleyen ol, ya bunları seve, seven ol. Bunları seven ol. Beşincisi olma diyor hadis-i şerif. Beşincisi olma, helak olursun. Beşincisi olma, helak olursun. Onun için evet. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Kim Kur'an-ı Kerim'i okur ve gece gündüz onunu, onunla vakit geçirirse, kaim olursa, helalini helal, haramını haram bilirse, bakın bu da çok önemli. Bakın bu da çok önemli. Helalini helal, haramını haram bilmeli. Yoksa insan bunu bilmiyorsa istediği kadar sadası, sesi güzel olsun.
Helalini helal, haramını haram bilecek. Ondan sonra Allahu Teala bu kimsenin cesedini harramehu, e, harramallahu lahmehu ve demehu alennar. Onun etini ve kanını ateşe haram kılar. Ateşe haram kılar ve kıyamet gününde Kur'an onun için onun lehine şahitlikte bulunur, onun hücceti olur. Bakın, Kur'an okuyan kimse için kıyamet gününde şefaat edecek. Başka bir hadiste geçiyor. Kur'an şefaat edecek, şefaati kabul olacak diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam. Şefaat edecek ve şefaati kabul olacak. Nasıl, nasıl şefaat edecek? Kime şefaat edecek? Okuyanına şefaat edecek. Kendisiyle vakit geçirene şefaat edecek. Ezberleyene şefaat edecek. Evet. Tabarani'de geçmiş bu hadis-i şerif. Evet. Kişinin Kur'an'ı öğrendikten sonra gerek okuması, gerek ezberleme yönünden unutmaktan son derece kaçınmalıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam hadisi şerifte bana ümmetimin günahları gösterildi. Ben ümmetimin günahları arasında en büyük günahı Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten sonra onu unutan için gördüm. Bakın, en günah onu öğrendikten sonra, ezberledikten sonra unutan olarak gördüm buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Şimdi burada tabii <clears throat> şöyle bir vesvese verebilir şeytan insana. Ne der? <clears throat> Der ki, efendim bak görüyor musun? Kur'an'ı ezberledikten sonra unutmak ne kadar büyük bir günahmış. Ee, sen hiç ezberleme. Şeytan böyle de dedirtir mi? Oho! Şeytanda ne hileler var. Bu söylediğim en hafif kalır. Ne oyunlar, ne hileler, ne yalanlar, ne hurdalar var. E tamam, unutana günah var ama bir de ezberleyen.
İnsanın derecesi, cennetteki derecesi bildiği Kur'an'a bağlı olacak. Oku yüksel denilecek. Oku yüksel. Kişi ne kadar ayet biliyorsa o kadar yüksekte olacak cennette derecesi. Bu ne olacak peki? Ezberledikten sonra Kur'an-ı Kerim'i, efendim namazda ezberlediğimiz Kur'an'ı kıraat edersek unutmayız. Fatiha'yı unutuyor muyuz? Var mı hiç gördünüz mü ben Fatiha'yı unuttum diyen? Yok. Niye? E çünkü her namazda tekrar ediyoruz. Her namazda tekrar ediyoruz. E kişi ezberini de hep aynı yapmamalı. Hep aynı yerden okumayacak. Farklı farklı yerlerden ezberler, ezberlerinden okuyacak ki unutmasın. Evet. <sighs> Ya. Euzu min sur minel Kur'an diyor. Bir ayet ya da sure unutan diyor. Ee, yani günahı büyüktür diyor sevgili Peygamberimiz aleyhisselam. Evet. Günümüzde insanlar Kur'an'a rağbetleri azaldı. Hafızlık yapıyorlar, ezberliyorlar. Lakin sonradan Kur'an-ı Kerim'i bırakıyorlar. Evlerinde okumuyorlar. Evlerinde okumuyorlar. Dünya işleri onlara ağır basmış ve menfaatlerini, faydalarını unutmuşlar. Unutmuşlar. Bakın şimdi çeşit çeşit efendim bir sürü hastalıklar çıkmış. İsmini duymadığımız insanların ekseri, ekseri ya e, buhran içindeler. Psikolojik bozukluk var toplumsal olarak. Efendim bu gerçekten bizler için büyük bir ibret olmalı. Çünkü toplum olarak Kur'an'dan ne yazık ki uzaklaştık. Bakın bir insan daraldığı zaman, sıkıldığı zaman şöyle Kur'an'ı bir açsa, şöyle bir yaprak ondan okusa, inanın bana nasıl böyle sıcakta yanan bir kişiye efendim serin bir su döküyorsun böyle, o diyor serinledim, rahatladım. Aynı o şekilde sıcakta yanan kimsenin kendisine serin suya girmesi gibi rahatlatıyor Kur'an-ı Kerim. İnsanı o derece ferahlatıyor.
İşte bakın bugün en çok psikolojik rahatsızlıkların büyük bir bölümü Kur'an'dan uzak durmakla. Kur'an insanı tedavi ediyor. Bakın inanın bana böyle. Kur'an insanı tedavi ediyor. Evet. Kim Kur'an-ı Kerim'i evinde okursa Kur'an'ın bereketini görür. Evine rahmet iner. Kavgalar, sıkıntılar, zorluk ve meşakkatler ne olur? Gider. Gider. Başka bir hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor. Bir evde Kur'an okunursa o evden diyor şeytanlar kaçar. Melekler gelir. O evin hayrı, bereketi çok olur. Ama bir de Kur'an okunmazsa o ev harabe gibidir. O evin içinde şeytanlar cirit atar, melekler uzaklaşır. Orada huzursuzluk, kavga ve buhran meydana gelir buyruluyor. Ya. Peki burada kalmış olalım. Bu gece e, Yasin-i Şerif okuduk. İnşallah onun duasını da ölmüşlerimize ihda, hediye edelim. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübareken fih cezilen cemilen daimen bidevam mülküllahi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina nebina hadina ilallah. Daina ilallah, şefi'ina indallah. Muhammedur Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabiine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ya Halim ya Ali ya Azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Allahümme ezzanna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma ve evlu. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme ensur men nasaraddin ve ahzül men hazelel müslimin. Allahümme ensur cuyuşel müslimin ve asakirel muvahhidin ve ektubus sıhhate ve selamete aleyna ve alel huccaci vel guzati vel musafirin vel hadirin vel gaibin fi berrike ve bahrike ve hevâke min ümmeti Muhammedin rıdvanullahi teala aleyhim ecmain.
Allahümme kahiril keferete vel fecrete vel yahud. Allahümme kahiril yahud. Allahümme kahiril yahud. Allahümme eşkiril zalimine bil zalimin ve ahricna min beynim salimin amin ganimin. Allahümme eksir lena minel ihvanı fid din ve cealna ala sıratı müstakim ve erzukna ehliyete vel istikamete ve husnel hizmeti fid din vel fena vel bekalete mehin. Ve neselüke Allahümme fid darayni teveffena müslimin ve elhakna bis salihin vahşurna ma'an nebin ve sıddıkın ve şühedâ ve salihin bi rahmetike ya Rahman Rahim. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Allah'ım okuduğumuz Yasin-i Şerif'i sair sureleri dergâh uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Şefi Üstad Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhlarına, ehl-i ezvacı mudahharat, ashab-ı kiram değil ihtiramın ervah kutsiyelerine, müçtehidin, müfessirin, muhaddifin, mütekellimin, fukaha, kurratullah, hufaz, musannifin ve bil cümle hamele-i Kur'an ervahına hediye eyledik vasıta eyle ya Rabbi. Allah'ım burada el açıp amin diyen cemaatimizin ve bizlerin analarımızdan, babalarımızdan, aba ve ecdat, akraba talukatımızdan, komşu ve yaranlarımızdan, irtihali dar beka edenlerin ervahlarına, Allah'ım <clears throat> isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, arkasından hayır hasenat yapacak kimsesi kalmamış olan bir cümle ehli iman, ehli İslam'ın ruhlarına hediye eyledik vasıta eyle ya Rabbi. Allah'ım Gazze'ye yardım eyle, Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi her işimizi hayırla ya Rabbi. Hayırlar, bereketler ihsan eyle. Zorluktan, meşakkatten bizleri koru, muhafaza eyle. Allah'ım bizlere verdiği nimetleri diğer kardeşlerimize, cümle İslam alemine ihsan ikram eyle. Dualarımızı Resulullah, sair peygamberlerin hürmetine kabul eyle. Mübarek yap- mekanlarda yapılan dualara dualarımızı kat ya Rabbi. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.